Arkadaşlar selamlar, ormandayız. Mantar avımıza başladık. Girer girmez bizi Russulalar karşıladı arkadaşlar. Çok güzel görünüşüyle. Kırılgan mantar, acı tadlarından dolayı tüketilmeyen bir tür. Russula sınıfı mantarlar karşıladı. Bakın burada da küçük iki tane var arkadaşlar. Şu şekilde. Şu an İzmir'de mantarın tam sezonu olduğu için etrafta görebiliyoruz ters çevrilmiş mantarları arkadaşlar. Herkes mantar avında. Avımıza devam ediyoruz. Burada bir tür var. Geçerken gördüm. Hemen bakalım hızlıca. Şapka sümüksü bir yapısı var. Lameller süngerimsi. Sap sert. Bunu boletusla karıştıran olabilir. Alakası yok. Mutfak değeri çok zayıf olan bir tür. Zehirli değildir ancak mutfak değeri çok zayıftır. Suillus bovinus. Kaypak mantarı budur. Yine Russula'nın çok güzel bir haliyle karşılaştık. Bakın. Çok güzel bir hali. Harika bir formda. Kırılgan mantar. Acı tadlarından dolayı tüketilmeyen bir tür. Harika. Bir başka tür. Çeşitlilik güzel. Alırken elime sporları saçılıyor. Lycoperdon perlatum puf mantarı. Bakın bu da yenilmeyen bir türdür bu haliyle. Deliği var. Sporları bu şekilde. Bakın çok güzel. Doğaya saçılıyor. Lycoperdon perlatum puf mantarı. Burada da iki tür var küçük türlerden. Hemen bakalım neymiş. Bakın mor renkleri var. Mor tonları. Şurada bir büyüğü var, ona bakalım. Mor tonlarında bir mantar. Lepista sordida. Sahte mor cincile. Bu da tüketilmesi önerilmeyen sınıflardan birisidir. Mutfak değeri yoktur. Günün de ilk kanlıcasını bulduk. Bakın gayet güzel. Çok güzel. Zaten artık herkesin aşina olduğunu düşünüyorum bu türe. Denk geliyorsunuzdur mutlaka. Bu sıralarda çok fazla toplanan bir tür. Bakın bu şekilde sapında turuncu halka, şapka turuncu, lamel turuncu. Şu şekilde çizdiğimiz zaman bakın tırnağımda da ve ellerimde turuncu lekeler oluştu. Turuncu sütü vardır. Bunun beyaz sütü olan da birçok kanlıca vardır, yenilen yenmeyen. Ama bu bildiğimiz kanlıca, çıntar ismiyle anılan türdür. Bu da avın ilk kanlıcası.
Kuzu göbeğinden alışkanlık. Kuzu göbeği ilkbahar aylarında olur. Ormanda uzaktan böyle siter gördüm. Ee, burada bir kesim çalışması olmuş. Siteri görünce dayanamadım, geldim. Siterlerin arasında özellikle kesim alanlarında çok güzel kuzu göbeği olur. Tabii ki bu alışkanlık, şu an burada olmayacağını biliyorum mevsimsel olarak ama yine de siter boyu bir gezdim arkadaşlar. Bakın şurada bir tür daha görüyorsunuz. Bakalım ben de yaklaşacağım sizinle beraber. Beraber tanım yapalım. Amanita ovoidea olduğunu düşünüyorum. Evet, Amanita ovoidea, sakallı mantar. Bunun çok benzeri Proxima vardır. Zehirlidir. Ölüm vakası bile bulunur. Şu şekilde çorabı var. Proxima'da arkadaşlar bu çorap daha koyu renkli. Şurada olduğunuz sakallanma daha düşük, daha az. Amanita ovoidea zehirli bir tür değildir ancak Proxima ile kesinlikle karıştırma ihtimaliniz var. Ben de emin olamıyorum. Risk almıyorum. Tüketmiyorum bu türü. Yanlışlıkla Proxima tükettiğim takdirde geri dönüş olmaz çünkü. Bakın çok kolay tanımlaması. Şapka beyaz, lameller beyaz ve çoraplı. Size çok kısa bir şey söyleyeceğim. Şapka beyaz, lameller beyaz ve çoraplı türlerden uzak durmanızda fayda var. Bu türler arasında öldürücü zehirli Amanita phalloides, Amanita proxima gibi birçok zehirli tür var. Bu türlerden özellikle uzak duralım. Arkadaşlar şurada bir kabarıklık görüyorum. Hemen bakalım beraber. Yavaşça açalım. Evet. Yanlış alarm. Elimize alalım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz tür ise Tricholoma fracticum. İnek mantarı ismiyle anılır. İnek mantarı ismiyle alınır. Kesinlikle ve kesinlikle tüketilmemesi gerekir. Mide sendromlarına sebep olabilir. İshal, kusma gibi. Zaten aşırı acı tadından dolayı tüketilmeyen bir türdür. Bununla ilgili detaylı video çekmiştim. Yukarıda paylaşacağım. Detaylı araştırmak isteyen arkadaşlar bakabilir. Bu aralar bana çok gelen bir tür. Yine küçük türlerden biri arkadaşlar. Ormanda sıkça karşılaşabilecek bir tür. Hemen elimize alıyoruz. Gayet güzel bir yapısı var. Chromogomphus rutilius, çam kabara mantarı, yenilebilir bir türdür. Lameller sapa yapışık. Şapka turuncu, grimsi tonlarda olabilir. Genelde turuncu olur. Sap lifli bir sapı var. Bakın lameller sapa yapışık. Piştiğinde mor rengi alır. Mutfak değeri zayıf bir türdür. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar selamlar. Bir türe denk geldim. Hemen bunu da anlatacağım size hızlıca. Görüyorsunuz. Tricholoma terreum kara kız mantarı. Ülkemizde yöresel olarak tüketilen bir tür. Ama ben tüketilmesini önermiyorum. iki bin on dört yılında Çin'de bir zehirlenme vakası üzerine Çinli mikologlar bir makale yayınladılar. Ben bu makaleyi okudum. İçinde bulunan Sapronoid B isimli bir maddenin kırmızı kan hücrelerine zarar verdiği, çok fazla tüketimde, e, zehirleyebileceği söyleniyor. Buna karşı makaleler de yazıldı zehirli olmadığıyla alakalı ama bu bir tartışma konusu. Bu tartışmalı türlerden biz uzak duruyoruz ve tüketmiyoruz. Avımızı sonlandırdık arkadaşlar. Görüyorsunuz ormanın güzelliğini. Çok fazla yenilebilir güzel bir tür bulamadım. Ee, zaten benim eşim de bana söylüyor, herkes kova kova mantar topluyor. Sen bir yemeklik falan anca getiriyorsun diye. Ama arkadaşlar ben ormanda harıl harıl mantar aramayı sevmiyorum açıkçası. Ben bir tane bulduğum türle uzun vakitler geçiriyorum, inceliyorum. Fotoğraflarını çekiyorum. Bilmediğim türleri araştırıyorum. Benimki biraz daha saha araştırması gibi. Bakın hemen bir tane Russula bulduk. Kokusu baskın değil. Bu şekilde köylülerimiz tabii ki bunu ticari için yaptığı için çok fazla toprağa eşe, eşeleme şeklinde yapıyorlar bunu. Mantar bulabilmek için, ama ben o şekilde değil. Benimki daha farklı bir hobi. Videolarımı sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.